Bingöl'de bahar bu sene beklediğimizden çok çok güzel geçmekte. Floranın zenginliği, çiçeklerin fazlalığı arı neslinin çoğalmasına neden olmakta. Özellikle ovada bugün şu an aşırı derecede arılar bulunmakta. O floranın güzelliği arıların oğul vermesine neden olmakta. Çıkan oğullar doğada yer edinmeye çalışmakta. Arıcılar bunları yakalayamayınca doğal olarak ağaç kavuklarına, taşlara yerleşmeye çalışmaktalar. Ta ovadan buraya kadar gelmekteler. Bu bulunduğumuz mıntıka Çır Şelalesi. Çır Şelalesi tamamen kayalık bir alan. Arkası da flora olarak çok zengin bir doğa. Doğal olarak buraya oğullar akın etmekte. Arıcılar, köylüler buraya boş kovan getirip bırakmaktalar. Biz de Bingöl Üniversitesi olarak flora çalışması, standartizasyon çalışması yaparken bu kovanları gördüğümüzde fark ettik. Yani gerçekten de ilginç bir doğa olayı. Burada oğul çıkma sezonunda abartısız burada her gün oğul yakalanmakta. Köylüler buraya boş kovanlarını bırakmaktalar. Gökten zembille inen bir ikram gibi birkaç gün sonra dolu kovanla eve götürmekteler.